Afşin Belediyesi Yılın İstihdam Projesi Başkanı Mehmet Fatih Güven aramızda efendim. Duygularınızı, düşüncelerinizi gecemizle alakalı almak isteriz.
Ben öncelikle organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bizim yerel kalkınma projemizde, özellikle istihdam projemizde, göçü önleyecek bir projemizde dört yıldır projemize emek verdik ve nihayetinde başarıya ulaştık. Ee, insanlar artık yerinde istihdam edilsin. Katma değeri yüksek, akıllı tarım uygulamalarıyla tanışsın istedik. Bunu da başardık. Özellikle katma değeri yüksek tıbbi aromatik bitkiler yetiştiriciliğinde Afşin'imiz, çiftçilerimiz önemli, Türkiye'de önemli bir yere gelmek üzereler. Biz bunu teknolojik olarak ve çiftçi ayağında destekledik. Ürünlerin işlenmesi ve satın alımının alınarak pazarlanması konusunda e, yatırımlarımızı yaptık, işletmelerimizi kurduk. Bir taraftan yerelde belediye olarak gelir elde ediyoruz. Elde ettiğimiz geliri de hizmetler için kullanıyoruz. Diğer taraftan da insanlarımızı yerinde istihdam ediyoruz. Gelirlerine sekiz ila on kat artmalarına se- sebep olduk. Ee, bir taraftan turizm geliri elde etmeye başladık. Ee, tüm Afşin'de ekonomik olarak iyi bir e, yere doğru gidiyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Ayrıca da şükranlarımı sunuyorum bu ödül için.